6. sınıf öğrencileri ormanların insanlığa, çevreye ve ekonomiye çok büyük yararları olduğunun bilincindedir. Ormanların korunması ve zenginleştirilmesi için faaliyet yapmaya karar vermişlerdir. Bu durumda aşağıdaki öğrencilerden hangisinin projesi konuya uygun değildir? A şıkkı Harun, ülke genelinde ağaçlandırma çalışmaları yapalım. Doğrudur arkadaşlar, çünkü ormanların koruması ve zenginleşmesi diyor zaten. Harun'un çalışması ağaçlandırma yapmak, zenginleştirmekle alakalıdır. Yeliz, ormanlık alanların korunması için gözetleme kuleleri yapalım. Ormanların korunmasına yönelik bir projedir. Bu da doğru bir bilgidir. Osman, ormanlık alanların yerine turizm merkezleri kuralım. Bizim buradaki amacımız ormanları korumak ve geliştirmekti ama Osman'ın projesi ormanları yıkmak üzerine bir projedir. O yüzden uygun değildir. Banu, orman yangınları için acil müdahale ekipleri kuralım. Bu da ormanları korumaya yönelik bir proje olduğu için değildir'i sorduğu için sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Bir grup girişimci elektrik üretecek tesisler kuracaklardır. Bu tesisler güneş enerjisi, hidroelektrik enerjisi ve jeotermal enerjisi olacaktır. Haritada bu tesislerin yerlerinin gösterimi sırasıyla hangisidir? Arkadaşlar öncelikle güneş enerjisi ülkemizin en güneyinde kurulması daha uygundur. Güneşlenme süresinin en fazla olduğu bir yeri aramamız gerekir. Bu da 3 numaralı yerdir. Güneş enerji santrali 3 numaralı yere kurulmalıdır. Hidroelektrik enerji santrali dağlık bölgelerde hidroelektrik potansiyel daha fazladır. Yani suyun akış gücünden elektrik üretmek. Bu da dağlık bir bölge olan 2 numaralı bölgeye kurulmasıyla daha uygun olacaktır. Jeotermal enerji ise yerin altından çıkan sıcak su kaynaklarıdır. Bu da Denizli çevresinde özellikle jeotermal kaynaklar fazladır. 1 numaralı yer zaten Denizli çevresini göstermektedir. 1 numaralıda da jeotermal kurulmalıdır. O zaman hemen bakalım. Güneş enerjisi sırasıyla 3, 2 ve 1 şeklinde olmalı. Yani sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. 6. sınıfa giden 3 öğrenci bazı yerlerin iklim özelliklerine göre yatırım projeleri üretmeyi düşünmüşlerdir. Kübra yazın sıcak ve kurak, kışın soğuk olan bir bölge. Engin her mevsim yağış alan ve ılıman ve nemli bir bölge. Tolga yazın sıcak ve kışın ise ılık ve yağışlı bir bölge belirlemişlerdir. Bu durumda öğrencilerin belirledikleri bölgelerde aşağıdaki yatırım projelerinden hangilerinin yapılması uygun olur?
Arkadaşlar Kübra'nın seçtiği yer yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk, yani karasal iklim bölgesi. Karasal iklim bölgesinde özellikle tarım ürünlerinden buğday ve arpa çok fazla yetiştirilir. Bunun üzerine şeker pancarı da olabilir. Bunun üzerine bir yatırım yapması daha uygundur. Yani burada Kübra un fabrikası açabilir. Dokuma fabrikası açamaz çünkü hayvancılıkla ilgili genellikle bir şey bahsedemeyiz. Şeker fabrikası açabilir. Orman işletmesi kuramaz çünkü bu yerin yani karasal iklim bölgesinde olduğu için ormanlarla kaplı olduğunu söyleyemeyiz. Engin'e geldiğimizde her mevsim yağışlı bir bölge ve ılıman ve nemli bir bölge, yani Karadeniz olduğunu anlıyoruz. Orman işletmesi kurması mantıklıdır arkadaşlar. Çünkü Karadeniz'de ormanlar yoğundur. Ancak maden işletmesi de kurabilir. Çünkü Karadeniz'de özellikle Zonguldak çevresinde baktığımız zaman taş kömürü var. Ancak burada mevsimlerle alakalı bir durumdan, yani iklimden bahsettiği için orman işletmesi kurması daha doğru gözüküyor. Peki Tolga'ya bakıp kontrol edelim. Yazın sıcak, kışın ise ılık ve yağışlı bir bölge. Yani Akdeniz bölgesi. Arkadaşlar Akdeniz bölgesinde yapılacak yatırım projesi kesinlikle seracılıktır. O yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. GAP, Güneydoğu Anadolu Projesi ile bölge halkının daha iyi yaşaması ve diğer bölgeler arasındaki gelişmişlik farkının yok edilmesi planlanmıştır. Ayrıca proje ile doğal kaynakların etkin bir şekilde kullanılması ve bölge koşullarına en uygun üretimin yapılması hedeflenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi GAP'ın sağlayacağı yararlardan birisi değildir? A şıkkı tarımsal üretimi arttırmak. Zaten GAP'ın amacı arkadaşlar barajlar kurarak özellikle tarımsal verimi ve üretimi arttırmaktır. O yüzden A şıkkı GAP'ın sağlayacağı yararlardan bir tanesidir. Bölge halkının giderlerinin artması. Arkadaşlar tam aksine giderlerinin değil gelirlerinin artması hedeflenmektedir. O yüzden değildir bu. C şıkkı iş olanaklarının artması. Arkadaşlar baktığımız zaman bu GAP projesiyle birlikte insanlar üretime katılacaklar. Böylece iş olanakları artacaktır. Faydalarından bir tanesi de budur. Tarımsal üretim çeşitliliğinin artması barajlar sayesinde sulama yapılacak ve böylece tarımsal üretim çeşitliliği de artacaktır. GAP'ın faydalarından bir tanesi de budur. Değildir olanı sorduğu için doğru cevabımız B şıkkıdır.